Selamünaleyküm sevgili kardeşler. Tabii şu sıkıntılı günlerde manevi terapiye ihtiyacımız var. Öncelikle ne yapacağız? Akşam mutlaka yatarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı duayı yapacağız. Efendim, avucumuzu açıp Kul ya eyyuhel kafirun, kul huvallahu ehad, kul euzu birabbil felak, kul euzu birabbin nas. Bunları okuyacağız inşallah. Avucumuza üfüreceğiz. Bütün vücudumuza efendim meshedebildiğimiz kadar edeceğiz. Sonra Allahümme bismike mutu vahya deyip efendim sağ tarafımıza yatacağız. Sabah kalktığımızda Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematana ve ileyhin nuşur. Kalktıktan sonra bu duayı okuyacağız. Efendim bir kere dualı bir hayat yaşayacağız. Lavaboya girerken dua okuyacağız. Lavabodan çıktıktan sonra dua okuyacağız. Bunların hepsinin duası var. Detayına girmeyeyim. Bir de şu sıkıntılı günlerde efendim tabii ki mesafeye dikkat ederek ölçülü bir şekilde ormana, yeşillik yerlere gitmenizi tavsiye ederim. O içinizdeki sıkıntıyı atmak adına. Hani evlerde kapalı kalıyoruz, strese giriyoruz, sıkıntıya giriyoruz. Şu an benim buraya geliş amacım o. Yani negatif enerji atmak, pozitif enerjiyi yakalamak Allah'ın izniyle. Efendim işte burada, burası bataklık aslında. Ayaklarım şu an çamura girmiş durumda. Efendim rahatlamak adına. Bu hakikaten Rabbim şifa vermiş buna. Burası benim köyüm. Çocukluğumun geçtiği yer. Çocukluğum burada geçti benim. Efendim 10 yaşında İstanbul'a gelmek nasip oldu. Gelirdim şurada eşme deriz biz. Küçük böyle su kazarız. Yer altından sular çıkardı. Eğiliriz onları doğal bir şekilde içeriz. Yani bugün biraz çiçek topladım. Şimdi eşmeye doğru gidelim. Oo, berrak bir su var orada. Şimdi oradan su içmemiz lazım. Demin kameramanım Furkan da battı biraz suya. Ayağını zor çıkardı bataklıktan. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hacı abi kolay gelsin.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Eşmeyi bulmuşsun maşallah.
Allah razı olsun. Aynen şifa şifa.
Yani şöyle kamerayla biraz yaklaşalım. Nasıl böyle güzel kaynıyor. Şöyle bir yakından gösterelim. Hacı abi şunu bir emanet tutarsanız ben buradan bir su içmek istiyorum. Suyu böyle kirletmeden. Subhanallah, bakın yerin altından nasıl çıkıyor görüyor musunuz? Bismillah.
Şifa bol olsun.
Şimdi bu su doğal kaynak suyu elhamdülillah. Bunu içerken başta çok abartılı içmemek lazım. Hani İstanbul'da o menba suyunu içenlere dokunabilir. Nasıl dokunur? Aslında şöyle hafif bir özür diliyorum, ishal olabilir. Zararlı bir ishal değil bu aslında. Efendim bağırsakları çalıştırıyor. Hani bu su efendime söyleyeyim bir makineden geçmediği için sevgili kardeşler, ama doğal bir su. Buraya gelip bu tarz yerlerde yarım saat zaman geçirin. Efendim <clears throat> imkanınız varsa çocuklarınızı da getirin, onlar da mahrum kalmasın. İmkanınız varsa bir de burada bir çay için. Yani odunda böyle bir, o siyah bakır demlikler var ya. Onda bir çay yapın, onda bir çay için Allah'ın izniyle ciddi manada rahatladığınızı hissedersiniz. Çiçeklerimi alabilirim acaba?
Buyurun.
Çok naziksiniz.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum. Şöyle gidelim bakalım. Efendim suyun <clears throat> boyuna doğru gidelim. Çiçekleri vardığımızda ne yapıyoruz? Vazoya koyuyoruz. Kolay kolay soldurmuyoruz. Bunlara baktıkça manen böyle rahatlıyoruz. Yani acayip bir kokusu var. Güzel bir kokusu var. Karşıda da fasülye bahçesi var. Tabii su akıyor böyle. Kilometrelerce gidiyor bu su. Efendim burada fasülye bahçesi var. Köy hayatı yaşayanlar bilirler de belki şehirde sürekli yaşayan insan bilmeyebilir. Fasülye sırıkları bunlar. Fasulyeler ip gibi uzar. Efendim sırığa dolanırlar. Ve sırıkta da fasulyeler biter. İnsanlar olduğu zaman toplarlar bunu. Muhtemelen 1,5 ay sonra, 2 ay sonra artık fasulyeler de olmuş olacak. Efendim taze fasulyeyi taze taze insanlar yapacaklar, yiyecekler. Gördüğünüz gibi etrafındaki ayrık otları temizlenmiş efendim. Fasulyeye zarar vermesin. Fasulyenin enerjisini almasın. Toprağın bütün enerjisi fasulyeye gitsin diye bir de buraya doğal hayvan gübresi atarlarsa bu çok daha güzelleştiriyor. Yani çok daha fasulyeyi sağlıklı bir şekilde yetişmesine vesile oluyor. Fırsat buldukça istesek kendimize zaman ayırabiliriz. Çoluk çocuğunuzu alın. Şöyle yeşilliklere çıkın. Allah'ım evinize huzur versin. Evinize bereket versin. Mutfağınıza bereket versin. Ailenize huzur, muhabbet versin. Kazancınıza, işlerinize bereket versin. Cenab-ı Allah yardımcınız olsun. Hayırda kalın güzel insanlar.